Evet, ne oynuyoruz bugün?
Biliyorum. Yakar.
Ya kartop, gel oynayalım.
Yakar top.
Gel.
Ya ben.
Ben bununla kıyamam diyorum.
Biliyorum ki ben.
Tam sarı yerden konuş, tamam mı? Sen oynayacak mı?
Aa, hayır onu yapmayacağım.
Gel. Gel. Hadi gel. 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 Çok tatlı ya.
Altı.
Hadi başlıyoruz. Geçin kenara.
Ya ben senin iki katım. İkiniz kaç yaşındasınız?
Elif.
Ben yedi o altı.
Burada. Ben de ben de sekiz yaşındayım.
Geçin kenara.
İki.
Elif.
Çağan kenara. Topu at Elmira.
Hayır, benimki şurada.
Şurada.
Bana bana.
Benim ağrıyor ya. Oynama.
Elif.
Oynama. Bir iki biraz. Lan benim vuruyorsa
Başladık hadi Berat.
beni vuruyorsa adam
Değdin.
tek attın.
Değdin. Değdin oyunda.
Kaan yandın.
Yan.
Tek attın.
Çek. Oo.
Oha, ne yaptı lan? Yapma lan.
Ben atacağım.
Adam sen. Ne? Oynama çıktı çıktı. Oynama çıktı çıktı.
Elmira sen ortada olsan olur mu? Hadi ver abi o zaman topu. Hadi beraber atın. Üç. Üçümüz kaldık Deniz. Oynayabilirsin, ortada dur.
Ben atacağım.
Oynama çıktı. Herkes oynama. Oynama çıktı çıktı. Herkes oynama çıktı çıktı.
Ya vuruldum.
Ya sen bana kalma. Abi ben seni.
Ben atıyorum. Ben, ben atıyorum. Ben atıyorum.
Be.
Arda abi ben atacağım.
Şimdi sen atacaksın.
Abi.
Abi bana atın.
Arda abi ben atıcıydım.
Tamam bir daha atın. Elmira yandı.
Hayır, ayağımdan yandım. Hadi Derya atın.
Kaan at canım.
Ayağım yandı.
At hadi.
Ayağım yanarsa, ayağım yanarsa elim ayağım. Ben de oynayacağım.
Gel.
Oo.
Hadi Çağan hızlı.
Yandım.
Yandın.
Yandım çıktım. Ben de ortadayım.
Elim ayağıma ateş diyecektin.
Hadi sen atabilirsin.
At Berat.
Elim ayağıma ateş diyecektin.
Hira ile Deniz kaldı.
Bir de ben kaldım.
Abi bu da kaldı.
Hile yok.
Abi bu da kaldı.
Biliyorum Deniz de duruyor.
Önde ben olacağım. Tamam. Aynen önde ben olacağım.
Hadi Berat vur. Bana atacağım bana. Dur bir kere de ben atayım, tamam mı sırayı? Kim kazandı?
Bu çocuk kaldı.
Bana bir can ver.
Kaan kaldı. Kaan ortada kal.
Ay bu vuruldu üç kere. Ne diyorum?
Sen
Ha Deniz kaldı. Deniz ortaya gel.
vuruldun. Hayır.
Abi daha vurayım.
Ortaya geç hadi, sayacağız. Kaan sayana kadar kenara gelin.
Hadi sen de geç oynama şıkkını.
Tekrar gireceğiz.
Lan ne yapıyorsun?
Ortaya geç Deniz.
Deniz vuruluyormuş.
Şimdi saydırmalarda. Sıra Berat'ta.
Ben senin arkanda.
Oradan daha bizim şıkkıdı.
Hadi Berat. Arda abisinin bir tane de.
Biri bana neden oldu? Ortaya.
İyi misin Deniz?
Kaçacağım diye düştüm abi.
Dikkat et. Yakar top oynamak istiyor musun? Sen oynuyorsun Kaan ama bekle. Ver Berat vurayım ben. Dur Arda abisinin bir tanesidir. Gel. Çıktı. Evet bir daha başlıyoruz. Geçin. Berat. Sen ortaya geç bu sefer, olur mu? Sonra ben ortaya geçeceğim. Hızlı hızlı oynamamız lazım. Hadi geçin ortaya. Değmedi. Berat da vuruldu.
Ben ortadayım.
WhatsApp grubumuz var. Hani komşular diye. Öyle bir şey oldu mu görüşüyoruz.
Çocuk ortaya geçsin.
Öyle yapacağız. Ben de ortaya geçeceğim.
Alıştı mı artık bu şeye? Vallahi alıştık mı?
At Çağan.
Normalde hani bir trip olayı gibi. Nasıl hani böyle şeyi e, yakalanır bazı. Öyle bir şey olacak.
Tamam. At bakalım. Bu arada bu oyundan sonra yerden sık oynuyoruz. Yakar top bittikten sonra.
Arda abi bir şey diyeceğim. Üçüncüsünde, üçüncüsünde burası yok. Ortada. Dayanı oynamıyorum. Neden? Bilmiyorum, burası acıyor. Allah. Arda abi ben de oynuyorum.
Geç ortaya. Bir tek Kaan kaldı. Bekle. Gireceksin şimdi ortaya dur. Bana at.
Sena beni bekle. Beni bekleyin.
Altıya kadar yasak yok değil mi?
Yok, altıya kadar yok.
Tamam.
Dokuzda başlıyor zaten yasaklar Arda abi.
Ha dörde kadar değil değil mi?
Evet,
Ha tamam o zaman.
Dörde kadar
Dörde. Altıya kadar tamam. O zaman oynayabiliriz her şeyi.
Herkes gelsin ortaya.
Geçin ortaya hadi. Başlıyoruz.
Can veriyorum. Sana can. Sana on beş can. Bana
Geç ortaya Simay.
beş. Sana beş can. İki yüz elli beş can.
Oynuyor mu Seydi?
Verdim.
Tamam.
Sana iki yüz elli beş. Sana iki yüz altı. Sana iki yüz elli beş.
Başlamadık.
Kır.
Çağan ortada mı olmak istiyorsun? Çağan kenarda mısın ortada mı? Tamam. Berat'a direğini oradan. Gel. Başla Berat.
Ben nereye geçeceğim?
Ortaya.
Eline vurun. Elim ayağıma değdi. Dur dur. Oh, bravo. Aferin bana. Bana, bana. Emine bana.
Çağan'da sıra.
Bana. Oh, attım. Ya, ya. Hayır, can.
Tamam, Alex yanmadı.
Hayır, can. Allah.
Bana yedi.
Can.
Geldi ama gitti.
Can bana. Dur can.
Gözüne elini sok.
Can bana can. Can bana can. Emine can bana. Voleybol. Voleybol.
At Alex at.
Ben de yakaladım. Hayır.
Hadi hızlı.
Sık oynuyordu.
Oynayacağız şimdi. Yakar top bitti mi söz?
Ve bir yandan
Kale saha maç mı yapıyorsunuz, voleybol mu oynuyorsunuz yoksa yakan top?
Yakan oynuyoruz. Benim yanımda.
Hadi Berat at.
Şu an Berat birileri
Berat hızlı hızlı at. Siz beşe kadar buradasınız değil mi Simay?
beşe ya da altıya kadar.
Tamam.
Ama bence beşe kadar ödev yapacağız.
Tamam. Söyle.
Arda abi saat kaç?
Üç buçuk.
Ama daha bir iki buçuk saat.
Biraz hızlı atın.
Dördü geçti mi?
Geçmedi. Siz dörtte mi gidiyorsunuz?
Hı hı.
Hemen yerden yüksek oynarsın, tamam mı?
Beni atıyor.
Sen yerden yüksek mi istiyorsun? Bak oynayacaksan katılabilirsin bize, gel.
Ne, ne yapacağız?
Geç ki kenara. Al Simay'cığım.
O yüzden sıkıntı. Hı.
At.
Arda abi ben atıcıyım.
İkimiz atalım Berat gel.
Yoksa kötü.
At Berat.
Oyunda mı ki?
Gel.
At at birini at işte.
Tamam ben ortadayım.
Nefretle öyle vurursa zaten hiç kimse vurur. Ama nefret vurur.
Ben ortadayım. Vurun.